İnsanlık tarihinde mistisizm ve tasavvuf. Allah Celle Celaluhu insanı çift yönlü bir varlık olarak yaratmıştır. İnsan fıtratında onu hayra sevk eden takva da, onu şerre yönlendiren fücur da vardır. İnsanın bir yönü çamurdur, bir yönü ilahi nefhadır. Nefse ve onu düzenleyene, ona hem kötülüğü hem de takvayı ilham edene, tüm bunlara andolsun ki. Hani Rabbin meleklere demişti ki, şüphesiz ki balçığın kurumuş çamurundan bir insan yaratacağım. Yaratılışı tamamlayıp ruhumdan ona üflediğimde ona secdeye kapanın. Takva ve ilahi nefha insanı Allah'a, Celle Celaluhu, ahirete, ameli salihe yönlendirir. Şeytanın ve nefsin oyunlarına, dünyanın süsüne ve eğlencesine karşı uyanık tutar. İnsanın manen yücelmesini ve arınmasını kolaylaştırır. Fücur ve çamur ise insana unutturur. Allah'ı, ahireti, sorumlulukları, erdemi, dünyayı süsler, masiyeti sevimli gösterir, şeytanın ve nefsin ivasına kapı aralar. Bu iki zıtlık arasında insan üç kısma ayrılır. Semanın sesine kulak veren, Resul'e ittiba eden ve madde ile mana arasında denge kuran müminler, vahiyden yüz çeviren, fücur ve çamura kulak veren, dünya hayatına meyleden inkarcılar, dünyadan el etek çeken, nefsini arındırmak isteyen ve bunları Resul'e, şeriata tabi olmadan yapan ruhaniler. Mistisizm. Tarih boyunca insanların çoğunluğu maddeye eğilim göstermiş, dünya hayatını asıl hayat olarak telakki etmişlerdir. Bu durum, toplumların yozlaşmasına, mal biriktirenlerin mazlumları ezmesine, ahlak temelli olmaktan ziyade menfaat temelli ilişkilerin gelişmesine sebebiyet vermiştir. Toplumdaki bu yozlaşma, bazı insanları rahatsız etmiş ve arayış içine sokmuştur. Her ne kadar toplumlarda azınlığı temsil etseler de, her dönemde toplumun genel gidişatından rahatsız olan maneviyata önem veren ve iç dünyasına doğru derinleşmek isteyenler ola gelmiştir. Bu duruma, dinlerin egemen olduğu toplumlarda da felsefi akımların yoğun olduğu veya sanat ve eğlence merkezli toplumlarda da rastlamak mümkündür. Bozulan toplumdan vahye sığınarak kaçmak, Allah'a Celle Celaluhu firardır, adı da tezkiyedir. Şirkten, masiyetten ve bidatlerden arınmak, iman, İslam ve ihsanla süslenmek. Bu kaçış, vahiy olmaksızın gerçekleşiyorsa, neye dayanırsa dayansın duygusallıktır, ruhbanlıktır. Bu eğilimin adı da mistisizmdir. Mistisizm nedir?
Mistisizm kelimesi eski Yunanca'dan gelmektedir. Dilsiz olmak, konuşmamak, dudakları ve gözleri yummak gibi anlamlara gelir. Terim olarak ise insanı ahlaken yüceltme, ruhi saadete erdirme, özündeki hakikati kavratma, görünen dünyanın üstünde ve ötesinde görünmeyenin şuuruna erdirme çabasıdır. Dinlerin deruni ve ruhani yönüdür. Bu bakımdan din fikri nasıl insanlık kadar eski ise mistisizm ve ruhani hayat da o kadar eskidir. Dinsiz bir toplum olmadığı gibi mistik tarafı, ruhani hayatı bulunmayan bir din de mevcut değildir. Bu, ilahi menşeli dinlerde olduğu gibi beşeri dinlerde de vardır. Mistik tecrübe denilen ruhi duyuş ve deruni anlayışın mahiyeti, bütün dinlerde ve felsefi sistemlerde benzerlikler arz etmektedir. Mistisizm farklı toplumlarda hep farklı isimlerle var ola gelmiştir. Filozoflar buna hikmet Sofia derken Hristiyanlıkta bu, ruhbanlık olarak açığa çıkmış. Yahudilikte Kabala, İslam'a müntesip olanlar arasında da tasavvuf olarak belirmiştir. Farklı toplumlardan bu duruma dair şu örnekleri verebiliriz. Hindistan. Hint bölgesindeki en eski dini metin Vedalardır. Bunların tanrısı Brahma'dır. Hindular, Brahma'yı düşünmek için insanlardan uzaklaşmak, münzevi bir hayat sürmek ve hep onu zikretmek gerektiğine inanırlar. Bu dünya bir rüyadan ibarettir. Her şey fena bulacaktır, yok olacaktır. Bu sebeple dünyaya bağlanmak yanlıştır. Dünyaya bağlılık, hırs, rekabet, üzülmek gibi duyguları beraberinde getirir. Asıl saadet, Brahman'ın mutlak vücudunda yok olmak ve kendini kaybetmektir. Yine bu topraklarda M.Ö. 600'lerde ortaya çıkan Budizm'de insanı maddecilikten kurtarmayı hedeflemiştir. Şerrin kaynağı şehvet ve ihtirastır. Hayattan gaye, ruhu nefsin esaretinden kurtarmaktır. Bu da tefekkür ve riyazetle mümkündür. Dünyayla alakayı kesmek ve benlik kayıtlarından kurtulmak, insanı esaretten kurtarır. Mısır. Mistik düşüncenin mimarı kabul edilen Hermes Thoth'tur. Ona göre bizim aklımız Allah'ı tasavvur edemez. O, zaman ve mekandan münezzehtir. Ancak kullarından seçkin olanlara bazı pencereler açar. Onları kemalinden bazı tecellilere mazhar kılar. Onlar yaşadıkları ve hissettikleri bu duyguları anlatacak kelime bulamazlar. İnsanlar uzun, yorucu ve çile dolu bir yolculuktan sonra bu mertebeye ulaşırlar. Bu ilme vakıf olmak isteyenler, mabedlerdeki din adamlarına başvururlar. Bazı imtihan ve çile süreçlerinden geçtikten sonra müridliğe kabul edilirler. Yunanistan.
Pisagor, Eflatun ve Sokrates'in öncülüğünü yaptığı akımdır. Pisagor, Mısır mabedlerinden öğrendiği Hermes Tot öğretisini kendi bölgesinde yaygınlaştırdı. Kurduğu okula öğrenci kabul ederken önce onları imtihana tabi tutar, sonra müridliğe kabul ederdi. Çileli imtihan sürecini tamamlayanlar tasfiye mertebesine geçer ve batıni ilimleri öğrenmeye başlarlardı. Yahudilik milletler arasında dünya malına en fazla düşkün olan ve ölümden korkanların Yahudiler olduğunu Kur'an'dan öğreniyoruz. Ancak onların içinden mistik eğilimlere sahip ve insan ruhunu arındıracağını iddia eden bir akım var olmuştur. Kabalizm olarak isimlendirilen Kabalacılar, Musa aleyhisselam ile beraber Allah'ın huzuruna giden 70 seçkin insanı baz alarak seçilmişlik fikrine ve bu mertebeye ulaşmanın bazı metotları olduğuna inanırlar. Bu inancın özü, Tur Dağı'nda Musa'nın aleyhisselam çektiği sıkıntılara mukabil çile çekmek, Allah'ın tecellisine mukabil olarak da bazı ilimlerin insana açılması ve ilm-i ledunu elde etmektir. Hristiyanlık. Semavi dinler arasında mistik yönü en fazla olan din, Hristiyanlıktır. Kur'an, onların bu durumunu, dinlerinde bidat olarak çıkardıkları ruhbanlık diye isimlendirir. Hristiyan ruhbanlığına göre ruhun semayla bitişmesi ve dünyanın süfli ahlaklarından sıyrılması için münzevi bir hayat, sürekli ibadet ve Allah'ı anmak gerekir. Evlilik de dahil, dünyaya dair ne varsa bunları terk etmek, sadece Allah'a yönelmek esastır. İslam'da mistisizm. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, adalet ve doğruluk yönünden tamamlanmış bir kitapla gönderilmiştir. Onun vazifelerinden biri, insanı arındırmaktır. O, sallallahu aleyhi ve sellem, ne yapmışsa onu yapan, adım adım onu izleyen, onun sünnetini din edinen, arınmıştır. Ek olarak bir şeyler yapmasına, yeni arayışlar içine girmesine lüzum yoktur. Onun yolu arınma, ahlak ve erdem yoludur. Buna rağmen onun sünnetiyle yetinmeme, onun yaptıklarını azımsama ve yeni arayışlar içine girme, henüz o, sallallahu aleyhi ve sellem, hayattayken başlamıştır. O, sallallahu aleyhi ve sellem, bu arayışlara çok sert tepki vermiş, arayış sahiplerini net bir dille uyarmıştır. Ey Osman! Benim sünnetimden yüz mü çevirdin? Ben ruhbanlıkla emrolunmadım. Benim sünnetim namaz kılmak ve uyumak, oruç tutup iftar etmek, nikahlanıp boşanmaktır. Resulullah'ın nafile ibadetlerini öğrenmek üzere 3 kişilik bir grup, Peygamber Efendimizin hanımlarının evlerine geldiler.
Kendilerine Efendimizin ibadetleri bildirilince onlar bunu azımsadılar ve Allah'ın Resulü nerede, biz neredeyiz? Onun geçmişteki ve gelecekteki günahları bağışlanmıştır dediler. İçlerinden biri, ben ömrümün sonuna kadar bütün gece uyumaksızın namaz kılacağım dedi. Bir diğeri, ben de hayatım boyunca gündüzleri oruç tutacağım ve oruçsuz gün geçirmeyeceğim dedi. Üçüncü kişi de, ben de sağ olduğum sürece kadınlardan uzak kalacak, asla evlenmeyeceğim diye söz verdi. Bir müddet sonra Peygamber Efendimiz onlarla karşılaştı ve kendilerine şunları söyledi. Biraz önce şöyle şöyle diyen sizler misiniz? Onlar, evet, ey Allah'ın elçisi dediler. Resulullah, Allah'a yemin ederim ki ben, sizin Allah'tan en çok korkanınız ve ona en saygılı olanınızım. Fakat ben bazen oruç tutarım, bazen tutmam. Geceleri hem namaz kılar hem de uyurum. Kadınlarla da evlenirim. Kim benim sünnetimden yüz çevirirse o kimse benden değildir. Yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, ruhbanlığın İslam'daki karşılığının çok farklı olduğunu beyan etmiştir. Sana cihadı tavsiye ediyorum. Benim ümmetimin ruhbanlığı cihattır. Allah Resulü'nden sonra fitneler baş gösterdi. Zenginleşen toplumda yozlaşmalar başladı. Emeviler eliyle hilafet saltanata döndü. Zulüm, rüşvet, ahlaksızlık, kâfirlere benzeme aldı başını yürüdü. Abbasiler döneminde itikat bozuldu. Sapkın anlayışlar devlet eliyle meşrulaştırıldı. Toplum, Kur'an ve sünnette okuduğu hayat ile yaşanan hayat arasında ikileme düştü. Bu gelişmelere binaen yeni arayışlar başladı. İtikadi, amelî, ahlaki yozlaşmadan bunalan, Allah'ı ve ahireti uman insanların arayışıydı bu. Kimisi arındıran Resul'ün yolunu tuttu, vahye döndü, ilim ve amelle nefsini ıslah etti, toplumu hayra davet etti. Kimisi ise vahiyden yüz çevirdi, Kur'an ve sünnette yer alan öğretileri azımsadı. Yozlaşmanın bu bilindik şeylerle düzelmeyeceğini düşündü. Daha fazlasını, daha yoğununu, daha ağırını araştırmaya koyuldu. Kiminin yolu ruhbanlığa, kimininki budizme, kimininki de başka sapkınlıklara çıktı. Ve Resulullah'ın önüne engeller koyduğu mistisizm İslam ümmetinde canlandı. Adına da tasavvuf dendi. Bir tarafta şeytan, diğer tarafta İslam'a zarar vermek için pusuda bekleyen zındıklar, diğer bir tarafta da vahiyden yüz çevirmiş ve arınmak isteyen cahiller. Bu üçünün buluşması İslam'ın felaketi oldu. Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem kaldırdığı cahiliye adetlerinin büyük çoğunluğu tasavvuf adı altında yeniden canlandı.